Kırmızı sevdiğini bilseydim, hayallerim kıpkırmızı olurdu. İstanbul hala güneşin ardında, ufuklarında birkaç kara leke, birkaç kan pıhtısı dudaklarında. İstanbul hala sevimli mi sevimli ve hala bir tomucuk tadında. Yürüyelim seninle İstanbul'da. Korkusuz bir rüyadır, bekler bizi Beykoz'da, Üsküdar'da. Birkaç kuğu, birkaç mahzun kuş tüyü, yenilgisiz bir muamma gibidir, arar buluşmayan ellerimizi. Deli rüzgar yine sarhoş, hovarda. Tam orada, Çamlıca yokuşunda birkaç bulut çekelim gökyüzünden. Damarlarımızdan geçirelim ve birden bırakalım suların üzerine. Sen bir defa konuş, ben bir defa gül. Kumlu ebrular yapalım seninle, serpmeli ebrular, bülbül yuvası, hercai menekşe, gonca ve sümbül. Yüzün bir ay gibi parlarken gecenin ortasında, yürüyelim seninle İstanbul'da. Boğaziçi mağrur türkülerini gözlerine baka baka söylesin. Martılar üşüyünce denizin sıcağında bulsunlar kalbimizi. Anlayabilir misin neden çıban gibi büyür bağrımda? Büyür de kelebek olur bu sızı. Kırmızı sevdiğini bilseydim. Bu yüzden mi günlerdir İstanbul'da gül kokusu yayılan tepeler kırmızı, sular kırmızı? İstanbul bilmeli ki sahillerine mehtabı taşıyan senin bakışlarındır. İstanbul bilmeli ki limanlardan gemiler önce senin yüreğine açılır. Uzaklarda bir yerde toprağı öpmek için eğilen bahçıvanın parmaklarında hüzün, sana doğru akan nehrin ağlayan suretidir. Bir elimizde umut, bir elimizde sevda, yürüyelim seninle İstanbul'da. Musiki kesilsin, tükensin yazı. Çaresiz kalınca mızrap ve şiir, ozan bir kenara bıraksın sazı. Ressam fırçasına neden mi kızgın? Tuvalde çizgiler, renkler kırmızı. Kırmızıyı sevdiğini bilince çekilir mi artık güllerin nazı?
Gülhane'de simit satan çocuklar nasıl anlasınlar ellerimizin neden böyle çekingen olduğunu? Ayasofya önünde tramvay bekleyenler gökyüzüne dokunurken bu acı kimdir diye sorsunlar içlerinden. Biz gitsek de İstanbul'da yine de yıllar yılı gezinmeli bu sızı. Benden bir yaralı şiir kalmalı, senden bir tebessüm, bir de kırmızı.